Alo. Naz, ben Soner.
Soner?
Ya, e, ya benim acilen Yağmur'la konuşmam lazım da nasıl yaparız onu?
Naz? Ne oldu? Soner aradı. Seninle konuşması lazım acil. Bir şey dedi mi? Neyle ilgili?
Alo Yağmur. Nasılsınız Yağmur? Seninkiyle ufak bir problemim var benim.
Benimki?
Seninki ha? Kim olabilir?
Akgün'ü mü diyorsun?
Bravo. Yani sen de az onunki değilsin gerçi ama... O da boş değil yani sana. Neyse konumuz bu değil. Şimdi ben onu böyle kimsenin bulamayacağı bir yere getirdim çünkü kendisi polis tarafından aranıyor.
Polis tarafından mı aranıyor? Ne oldu, neden?
O uzun hikaye, nedenini sonra anlatırım ama problem şu. Ben arkadaşı tutamıyorum şu anda. Biraz fazla öfkeli ve kendini öldürtecek bir şeyler yapabilir. Şimdi onun sana karşı boş olmadığını düşünürsek belki onu ikna edersin diye düşündüm.
İyi tamam, ver telefonu hadi.
Yok prenses, sen yanlış anladın. Onu bir yere kapattım. O yüzden şimdi daha da sinirli. Gelirsen, yüz yüze konuşursan belki bir şeyler yapabiliriz. İçeride.
Tamam sağ ol.
Pişman edeceğim oğlum seni şu yaptığın şeye. Görüşeceğiz seninle. Son er.
Akgün.
Ya. Ya Yağmur senin ne işin var burada ya? Sen misin?
Soner gönderdi beni.
Ay Soner, ay, ay Soner. Yağmur bak, burada olmam bile çok tehlikeli. Lütfen ne yapıyorsun sen ya? Lütfen gider misin? Git.
Akgün gitmeyeceğimi sen de biliyorsun. Bak tamam. Ben şimdi bu kapıyı açacağım ama bana her şeyi anlatacaksın, tamam mı?
Yağmur bak.
Akgün buradan çıkmak istiyor musun? Ha?
Tamam. Tamam.
Güveneyim mi sana?
Tamam.
Ya sen?
Ya gel şuraya ya. Tamam, yanındayım ben senin. Ama sen yapmadın Akgün. Yani bunu anlatmanın bir yolu olmalı.
Yok Yağmur. Hiçbir yolu yok. Adamı benim silahımla vurdular. Bir de kaçarken polise çarpıştım.
Ben seni hiç dinlemeyecektim. Gidip babama her şeyi anlatacaktım.
Yağmur, şu an bunları konuşmamızın hiçbir faydası yok. Polisler beni gördükleri yerde takacaklar, yapıştıracaklar bileklerime kelepçeyi. Ondan sonra verildiğini hapis. Dava süresince masum olduğumu anlatmakla geçecek. Bütün evre masum olduğumu anlatmakla geçecek. Bomboş.
Gidelim. Babama söyleyelim. Bak babam zaten biliyorsun inanır senin masum olduğunu.
Yağmur inansa da bir şey yapamaz adam savcı yani. Yine kanunu dinleyecek. Adam savcı, yapacağı hiçbir şey yok. Ama bunu yapanlar bunun bedelini çok ağır ödeyecekler. Çok ağır ceza keseceğim onlara. Anlatabildim mi? Ondan sonra gireceğim içeriye ben.
Ne yapacaksın? Bile bile ölüme mi gideceksin?
Ne yapayım? Yaptıkları yanlarından kar mı kalsın Yağmur? Ne yapayım? Sen söyle bana.
Nasıl yapacaksın Akgün? Öldürecek misin? Onlar gibi katil mi olacaksın sen? Ha? Tabii ölmezsen. Sonra? Bunun sonu gelmeyecek mi? Onlar da karşılık verecek kimin kime gücü yeterse. Neye dönüşeceksin peki sen? Başka bir Selçuk Taşkın, yeni bir Ali Sadi mi olacaksın? Akgün, bana bak. Bak sen bu değilsin. Sen bu yola o yüzden girmedin, tamam mı? Sen bu yola babamı korumak için girdin. O yüzden o yolda daha fazla durma. Gel yanıma. Gel aydınlıkta dur.
Orada da duramıyorum ki.
Tamam biliyorum çok zor. Ama doğru yolu bulmak zorundasın Akgün.
Yağmur.
Gerçekten böyle mi olsun istiyorsun?
Senin için doğru olan bu değil mi?
Haklısın.
Hadi o zaman.
Yağmur, ben savcıma bir söz verdim. O yüzden şu an yapmak isteyip yapamadığım o şeyi yaptım say.
Yaptın saydım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.